otuz bir Mayıs iki bin yirmi dört Cuma. Resul Kurt, Star Gazetesi. S G K emzirme ödeneği kimlere verilir? Emzirme ödeneği doğum yapması halinde sigortalı kadın veya sigortalı olmayan karısının doğum yapması halinde sigortalı erkeğe verilir. Ayrıca hizmet akdine tabi ya da kendi adına ve hesabına yaptıkları çalışmalarından dolayı gelir veya aylık alan kadına ya da gelir veya aylık alan erkeğin sigortalı olmayan eşine emzirme ödeneği ödenir. Diğer yandan beş A ve beş G kapsamında sigortalı kadınla ev hizmetlerinde on gün ve daha fazla çalışan kadın sigortalılar da emzirme ödeneğinden yararlanabilmektedir. Yine beş A ve beş G kapsamında sigortalı erkekle ev hizmetlerinde on gün ve daha fazla çalışan sigortalı erkeğin herhangi bir kapsamda sigortalı olmayan doğum yapan eşi için de emzirme ödeneği verilmektedir. beş bin beş yüz on sayılı kanuna göre analık sigortasından sigortalı kadına veya sigortalı olmayan karısının doğum yapması nedeniyle sigortalı erkeğe her çocuk için yaşaması şartıyla doğum tarihinden geçerli olan tutarda emzirme ödeneği verilmektedir. Doğum yapan kadının sigortalı olduğu durumlarda sayılan kapsamlarda olmaması veya gerekli gün şartını sağlayamaması halinde sigortalı erkeğe veya gelir aylık alan erkeğe emzirme ödeneği ödenmesi mümkün değildir. Emzirme ödeneğinin şartları: Sigortalı kadına veya sigortalı olmayan eşinin doğum yapması halinde sigortalı erkeğe emzirme ödeneği verilebilmesi için hizmet akdine tabi dört A'lı çalışan sigortalılar için doğumdan önceki bir yıl içinde en az yüz yirmi gün kısa vadeli sigorta kolları primi bildirilmiş olması, kendi adına ve hesabına dört B'li çalışan sigortalılar için doğumdan önceki bir yıl içinde en az yüz yirmi gün kısa vadeli sigorta kolları primi yatırılmış ve genel sağlık sigortası primi dahil prim ve prime ilişkin her türlü borçlarının ödenmiş olması, doğumun canlı gerçekleşmiş olması şarttır. Emzirme ödeneğinin talep edilmesinde hak düşürücü süre hakkın doğduğu tarihten itibaren beş yıldır. Sigortalı çalışan erkeğin sigortalı olmayan eşinin süt parası alabilmesi için medeni kanuna göre evlenmiş olmaları gerekmektedir. Ayrıca bu nikahın bebeğin doğum tarihinde kıyılmış olması şartı aranacaktır. Ancak sigortalı kadının doğum yapması halinde emzirme ödeneği ödenebilmesi için doğum tarihinde evli olma şartı aranmayacaktır. Emzirme ödeneğine hak kazanan sigortalılardan sigortalılığı sona erenlerin bu tarihten başlamak üzere üç yüz gün içinde çocukları doğarsa, sigortalı kadın veya eşi analık sigortası haklarından yararlanacak sigortalı erkeğe doğum tarihinden önceki on beş ay içinde en az yüz yirmi gün prim ödenmiş olması şartıyla emzirme ödeneği verilebilecektir. Emzirme ödeneği tutarı. S G K Yönetim Kurulu'nun iki bin dokuz yılında aldığı karar gereğince emzirme ödeneği her yıl bir Önceki yıl için Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan Tüketici Fiyatları Endeksi değişim oranında artırılmaktadır. Türkiye İstatistik Kurumu tarafından iki bin yirmi üç yılı için TÜFE oranlarında ortaya çıkan değişim oranının yüzde altmış dört virgül yetmiş yedi olduğu dikkate alındığında iki bin yirmi üç yılında beş yüz yirmi T L olan emzirme ödeneği tutarı iki bin yirmi dört yılında sekiz yüz elli yedi T L olarak belirlenmiştir.